Üstü kapatılmayan tek yer. Bu harim bölümü için bunu söylüyorum size. Üstü kapatılmayan tek alan burası. Peki burası neden kapatılmadı? Şundan dolayı. Burası önemli bir nokta. Burası Ayasofya, yani İstanbul alınmadan önce Roma imparatorları taç giyme töreni yapacaksa burada yapardı. Bunun ismi Opus Sectile'dır. Tam merkezine bakalım. Burada çok büyük yuvarlak bir yekpare taş görmekteyiz. Bunun ismi de Omfalion taşı. Bu ne demektir? Yerin göbeği anlamına gelir ki Bizans imparatorları, yani Doğu Roma imparatorları kendilerini dünyanın hükümdarı, İstanbul'u dünyanın merkezi olarak görürlerdi. Bu sebeple Omfalion taşı da yerin göbeği anlamına gelir ve Doğu Roma imparatoru olmak isteyen bir kişi taç giyme törenini burada yapardı. Tam ortada dururdu. Diğer bu kenardaki yuvarlaklarda patrikler, kardinaller yer alırdı ve kendisini kutsamasıyla taç giyme töreni yapılırdı.